Ünitemizin son pekiştirme testindeyiz. dokuz sorumuz var burada da. Birinci soruya bakalım. bir molar yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisine sekiz gram kalsiyum parçaları atılıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. bir moları sıfır nokta bir litre ile çarparsam sıfır nokta bir mol elimde hidroklorik asit var. sekiz gram kalsiyuma bakarsak sekiz bölü kırk diyeceğiz. O zaman orası da sıfır nokta iki mol yapar. Şimdi burayı sıfır nokta iki mol. Burayı da sıfır nokta bir mol verilmiş. Bak ters verilmiş. Dikkat ettin mi? Yani sıfır nokta bire sıfır nokta iki verse tam böyle moda mod girecek ve artansız tepkime gerçekleşecek. Ama burada e, sıfır nokta iki verdiğine göre bunun e, iki katı sıfır nokta dört yok. O zaman sıfır nokta birin üzerinden yürür. Yani şöyle bir şey yapalım. Burada sıfır nokta bir mol azalır. Burada bunun yarısı yani sıfır virgül sıfır beş mol tepkimeye girer. Burada da sıfır virgül sıfır beş mol e, hidrojen gazı oluşur. Dolayısıyla sıfır virgül on beş mol kalsiyum miktarı artacaktır. Ne diyor? Hidrojen gazının hem miktarını hem de oluşum hızını arttırmak için. Hem miktar hem oluşum hızını artırıyorsak biten maddemiz ne bizim burada? Hidroklorik asit. O zaman ortama hidroklorik asit eklemek. Şimdi hızımız da bizim hidroklorik asite bağlı mı? Hidroklorik asitin karesi tek basamakta gerçekleşirse eğer bu tepkime. Dolayısıyla e, bunun ben miktarını arttırırsam zaten elimde yeteri kadar kalsiyum var. O zaman miktarı artarsa hem hidrojen gazının e, oluşumu artar, miktarı artar hem de oluşma hızı artar. Mesela ben bunu iki katına çıkardığımda sıfır birden sıfır ikiye çıkartırsam ya da bunu sıfır dörde çıkartırsam tam moda mod tamamını tüketmek için o zaman burası bunun karesi şeklinde artacaktır. Kalsiyum metalini toz haline getirmek sadece hızı arttırır. Sıcaklığı artırıp katalizör eklemek hızı inanılmaz şekilde artırır ama tepkimede hidrojen gazı oluşumunu etkilemez. Miktarı etkilemez. Sıcaklığı yüksek e, saf su eklemek bu da çözeltiyi seyrelteceği için işe yaramaz. dört molar elli mililitre hidroklorik asit çözeltisi eklemek. Şimdi dört molar elli mililitre ne eklersen ekle. Hiç önemli değil. Yani burada hidroklorik asit ekle de ortama. Tabii daha derişik bir şey eklemen lazım. İşte elimdeki çözelti bir molar. Daha derişik bir çözelti eklediğime göre derişim illaki artacak demektir. Miktar da artacak. Dolayısıyla aradığım cevap D seçeneği oluyor. Aynı sıcaklıkta sodyum hidroksit katısı eklersek hidroklorik asit bununla nötralize olur. Hız azalır. Bu da olmaz. Cevabımız D seçeneği olur. Katalizörlerle ilgili hangisi yanlıştır? Etkin çarpma sayısını mutlaka artırırlar. Hem ileri hem geri aktifleşme enerjisini, eşik enerjisini aynı miktarda düşürürler. Dikkat et, aynı oran olmayacak, miktar olacak. İfade doğru. Tepkimenin mekanizmasını değiştirecekler. Daha düşük aktivasyon enerjili bir e, mekanizmadan tepkime izletirler. Delta H değerini değiştirmezler. Çünkü E A I ve E A G değerlerini eşit miktarda düşürdüğü için delta H etkilenmez. Ürün verimi de değişmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur.
Yukarıdaki niceliklerden hangileri hem sıcaklık hem de katalizöre bağlıdır? Tepkimenin ısısı katalizöre bağlı değildir ama sıcaklığa bağlıdır. Çünkü ortam koşulları değişirse delta H değeri değişir. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı e, bu katalizörle beraber artar, sıcaklıkla beraber yine artar. E, katalizör E A'yı düşürür, sıcaklıksa molekülleri hızlandırır. Her iki türlü de E A'yı aşan tanecik sayısı artar. Aktifleşme enerjisi sadece katalizörle değişir, sıcaklık bunu etkilemez. Cevabımız yalnız iki B seçeneği olacaktır. Katalizör kullanılan tepkimede sabit sıcaklıkta X niceliği artarken Y niceliği değişmiyor denilmiş. Şimdi katalizör kullandık. Sabit sıcaklıkta hız sabiti artar. Etkin çarpma sayısı artar. Ortalama kinetik enerji değişmez. Çünkü sıcaklıkla oynamadık. Sabit sıcaklıkta dedi. Y niceliğine bakalım. Katalizör kullanırsak tepkimenin entalpisi değişmez. O zaman aradığım cevaplardan biri bu. Tepkimenin verimi değişmez. O zaman aradığım ikinci cevap bu. Aktifleşme enerjisi azalır. Bu da aradığım bir cevap olmuyor. Cevap C seçeneği gelir. iki nokta dört gram magnezyum parçacıkları yüz mililitre iki molarlık bir hidroklorik asit çözeltisine atılmış ve hidrojen gazı çıkışı görülüyor. Diğer değişkenler sabit olarak aşağıdakilerden hangisinde gösterilen değişiklikler uygulanırsa hidrojen gazının hem oluşma hızı hem de miktarı artar denilmiş. Şimdi iki nokta dört gram magnezyuma bakalım. yirmi dörde böldüğümde sıfır nokta bir mol e, magnezyum var elimde. Burası sıfır nokta bir mol. Hidroklorik asite bakalım. iki molarla sıfır nokta bir litreyi çarparsam sıfır nokta iki molde hidroklorik asit var. Burası sıfır nokta iki mol. O zaman şu anda tam artansız şekilde tepkimeye giriyor ve sıfır nokta bir mol hidrojen gazı oluşuyor. O zaman hem magnezyum hem hidroklorik asit miktarını artırmak benim için yeterli olacaktır. Hem hızı artırır. E, çünkü hidroklorik asite bağlı hız. Hem hızı artırır hem miktarı artırır. O zaman bakalım. Magnezyumu toz haline getirip derişimi dört e, molar yapmak işe yaramaz. Çünkü ortamda magnezyum kalmadığı için hidrojen gazının miktarı artmayacaktır. Magnezyumu dört nokta sekiz gram alıp hacmi iki yüz mililitreye yaparsak burada asidi seyreltip magnezyum artırmış oluruz. Biri hızlandırır, biri yavaşlatır. Burada şimdi magnezyum miktarının artması işime yarıyor ama asidin seyrelmesi mesela burada e, ne oluyor? E, miktar olarak asit azaldığı için o zaman bunun oluşma miktarı da azalır. Dolayısıyla bu da işe yaramaz. dört nokta sekiz grama dört molar olursa bak bu işe yarar. Çünkü hem magnezyum miktarını artırıyorum hem asidin derişimini artırıyorum. Yani hem asidin miktarı artıyor hem magnezyum miktarı artıyor. Bu e, tek başına hem hızı artırır hem miktarı artırır. Bu sadece hızı artırır. Çünkü dört nokta sekiz gramı kullanamam ben. E, bu da sadece hızı artırır, toz haline getirmek. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olur. Gaz fazındaki tepkimede T bir ve T iki sıcaklığında moleküllerin kinetik enerji dağılımları verilmiş. Ee, burada tabi T iki sıcaklığı olan mavi sıcaklık daha yüksek değil mi? Onun altında kalan alan daha fazla. Dolayısıyla birinci öncül yanlıştır. Çünkü şunun altında, mavinin altında kalan alan daha büyük. T iki sıcaklığında eşik enerjisi daha düşük müdür? T iki sıcaklığında da T bir sıcaklığında da eşik enerjisi aynıdır. E A değeri değişmiyor. T iki sıcaklığında eşik enerjisini aşan tanecik sayısı daha çoktur ifadesi doğru. Cevabımız B seçeneği olur.
sıfır virgül bir mol magnezyum, sıfır virgül bir mol magnezyum, sıfır virgül iki mol magnezyum katısı, asit derişimleri aynı. Sadece şu ikisine bakarsak burada toz, burada katı halde olduğu için ikideki hız birden daha büyük olur. Burada ise e, sıfır virgül iki mol magnezyum var. Ama şeye bakarsak şuraya sıfır nokta bir mole sıfır nokta iki mol tepkimeye girer. Burada sıfır nokta iki mol olduğu için şuraya sıfır nokta iki mol magnezyum koymak e, burada tepkimenin oluşma miktarını falan arttırmaz. Dolayısıyla bununla e, diğerlerinde oluşma miktarı açısından bir değişiklik yok. Sadece burada temas yüzeyi daha küçük olduğu için en yavaş tepkime üçüncüsünde gerçekleşir diyebiliriz. üç kapta da oluşan hidrojen gazı miktarları aynıdır denilmiş. E, miktar olarak aynı, evet. Çünkü üç kapta da burada magnezyum miktarları sıfır nokta bir mole sıfır nokta iki mol asite giriyor. O zaman aynı. İkinci kaptaki tepkime hızı en hızlıdır. İkinci kaptaki tepkime hızının en hızlı olduğunu söyledik zaten. Çünkü neden? Toz halinde olduğu için temas yüzeyi fazla. Üçüncü kapta birim zamanda oluşan hidrojen gazı miktarı en azdır. Evet, hız sıralamasını en başta yaptım. Bu doğrudur. Temas yüzeyi en küçük olan üçüncü kaptadır. Cevap E seçeneği olur. X maddesinin belli bir sıcaklıkta kinetik enerji dağılımı aşağıda verilmiştir. Tepkimesi ile ilgili iki ayrı durumdaki aktifleşme enerjisi verilmiş. Şimdi burası katalizörlü değil mi? Her iki durumdaki etkin çarpma sayısı farklıdır. Evet, farklı. Çünkü E A birde daha fazla etkin çarpma var. E A bir katalizörsüz tepkime değil, katalizörlü tepkimeye aittir. Eşik enerjisi E A iki olan tepkimenin hızı daha yavaş olur. Çünkü E A değeri daha büyüktür. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Tepkimesinin katalizörlü ve katalizörsüz potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği verilmiş. Mekanizmanın değiştiğini söylemek mümkün. Çünkü tek adımda olan tepkimeyi iki basamağa çıkarmış. İki tepe noktası görüyorum. Tepkimenin entalpisi değişmez. Başladığı yerlerde bitirmiş iki tepkimede. İleri ve geri aktifleşme enerjisi miktarını azaltacaktır. Burada tepe noktalarının azaldığından bunu okuyabiliyorum. Bunların hepsine ulaşabilirim. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Ünitemizdeki pekiştirme soruları bu şekildeydi. Şimdi sırada ünite özetimiz var. Ondan sonra da seri sorulara başlayacağız. Ünite özetinden tekrar görüşmek üzere.